Çok güzel bir yer keşfettim. Muhteşem bir yer. Ağaçlar tamamen böyle üstünü kapatmış. Tıpkı bir çadır gibi. Yer böyle. Çok sıcaklarda yazın harika görünüyor. Ve burada bir de dinlenme yeri yapılmış. Birisi yapmış. Ama kim bilmiyorum tabii ki. Çok güzel. Gizli kuytu bir yer. Kuş sesleri. Muhteşem bir doğa. Dinlendirici, sakin, hoş bir doğa. Bayıldım. Burası böyle ağaçlarla çadır yapılmış gibi. Şurası da dümdüz arazi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Dümdüz bir arazi. Muhteşem bir doğa. Harika. Böyle alabildiğince yeşil alan. Ah, mis gibi bir hava.
Dedim ya, oraya koy kamerayı bırak. Ziplerken onu çekelim.